Magazincilere haber vermiş. Geri zekalı.
Lan doğru konuş. Ne olmuş yani? Şansımız varsa kaybolduğumuzu adamlar böyle bütün Türkiye'ye duyuracak beş dakikada işte. Magazinci deyip geçme ya. Aa.
O zamana kadar hayatta kalırsak tabii. Ayılar mayılar.
Ya anam tamam abartmayın. En azından başımızı sokacak bir dam var. Zaten bizim köyün evleri aynen böyle.
Bu kadar soğuk mu?
Yok. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu gazeteler birazdan biter. Çıkıp çalı çırpı falan toparlamak lazım arkadaşlar. Yani ısınacağız, yıkacağız.
E peki kim çıkıp toplayacak ha dışarıda ayılar falan?
Ne o? Sesin çıkmıyor. Ha? Belgesel insanı.
Sus lan. Sus artık be. Aa. Seni vereceğim o ayıya. Vereceğim de ayıya acıyorum.
Hah Yaprakçığım. Onları iyi sakla tamam mı? Beş tane kibritimiz var ha. Aman kurban olayım. Onları güzel bir yere muhafaza et.
Hayır ya. Çöp çekeceğiz. Şimdi iki tanesini kırdım. Kısa çöpleri çekenler gidip çalı çırpı toplayacak. Nasıl fikir ama? <laughs>
Yaprak sen beş tane kibritimizin ikisini kırdın mı? Üstelik yanan yerlerini mi kırdın?
Evet. Ee, ama burada bir yerdedirler Şesu.
Ya Yaprak senin bu zeka durumun ne olacak? Ha?
Ya Şesu iki kibrit için bu kadar ağır konuşma benimle ya.
İki kibrit mi? İki kibrit mi? Tabii ana burası Nişantaşı değil mi? Şimdi bu köşeye döndükten sonra gidip iki kutu kibrit alırsın. Ya bırak Allah aşkına!
Ya Şesu bana sesini yükseltmesene be!
Lan Hademe. Sesini yükseltme yaprağı. Getir yaprak, ben çekeceğim, getir.
Heh, ilahi adalet.
Tamam. Ben de çekeceğim, getir. Ha, şanslı günüm. <laughs>
Şanslı günümüz. Ben sıramı savdım.
İnanmıyorum.
İşte ilahi adalet sarışın. Kalk kız, çalı çırpı toplama gidiyoruz, yürü.
Bir dakika. Buna izin veremem. Ben geliyorum seninle toplamaya.
C.
Cem ya. Sen daha beni azarla.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yalnız dışarıda ayı görürseniz böyle sakın göz göze gelmeyin. Hemen dizlerinin üstüne böyle çökün. Geri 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 kaçın, tamam mı? Ama kurt görürseniz eğer, bakın arkadaşlar, tabanları yağlayın, kaçın.
Kurt mu?
Evet kurt.
Bak Volkan, dışarıya bak. Nasıl hava sisli, puslu. Sen şu lafı duymadın galiba. Kurt sisli havayı sever.
Ben korkmam ki kurttan. Yürü uzun.
Dikkat edin.
Ufukta ayı mayı yok.
Ufukta çalı çırpı da yok Volkan.
Dönelim o zaman Cem.
Kulübede donarız Volkan.
Oğlum ne döneceğiz? Hava yumuşak bak ben kazakla takılıyorum.
Kızlar donar.
Öf, nereden bulacağız çalı çırpı?
Bak şöyle bir şey yapalım. Sen yüz metre bu tarafa git. Ben de yüz metre artık bu tarafa gideyim. Sonra yine burada buluşuruz, tamam mı?
He, olur. Manyak mısın oğlum sen? Kayboluruz bu siste. Etrafına bir baksana.
Tamam, bağırırız. Bağırırız, sesime gelirsin. Nasıl?
He, bağırırız. Bağırırız, ayı da bizi bulur öyle mi?
Tamam, tamam şöyle bir şey yapalım. Kurt gibi uluyalım. Nasıl? Nasıl olsa ayı kurta gelmez.
U uluyalım mı?
Tabii.
Böyle mi mesela? Uuu.
Daha pesten sanki o.
Uuu.
Au, derinden. Au.
Oğlum ukalalık yapma bana. Müzisyeniz o kadar biliyoruz.
Tamam.
Yani aşağıdan yukarıya mı al diyorsun?
Yani
Gibi mi?
olur mu ya öyle bak. Au. Ya bir yandan da uzaktan geliyormuş gibi. Au.
Allah bizim belamızı versin bence. Yani ben bıktım ya. Benim ne hayallerim vardı burayla ilgili ya. Şu sıcak şömine düşündüm. Önünde sucuk ekmek yerim diye düşündüm. Sıcak şarabımı çekerim diye düşündüm. Şu düştüğümüz duruma bak. Dağın başında Cem Bey'le birlikte karşılıklı uluyoruz. Ne şahane.
Hadi Volkan sen sağa git, ben sola gideyim. Sonra uluya uluya da birbirimizin sesinden burayı buluruz, tamam mı? Bak tamam anlıyorum ama içeride şömine yanıyor, ışık da var. Bulmamızı kolaylaştırır burayı, tamam mı? Hadi. Au. E işte. Au.
Ben anlamıyorum ki. İçeride hademe var. Bütün işleri ben yapıyorum. Hayret bir şey kardeşim ya. Bir de uluyup duruyoruz. Başımıza bir uğursuzluk gelecek vallahi ya. Annem iyi değil ulumak derdi.
Sucuk ekmek bir milyon, bir milyon, bir milyon. Yapayım mı abla ekmek arası?
Ya çocuklar ben dayanamayacağım, gidip Cem'e bakacağım.
Aslı yapma, kurban olayım. Bak burada kangal sucuğumuz var. Kar, kardan soğuk suyumuz var. Aslı gitme kurban olayım. Nereye gidiyorsun ya? Bak. Ay Allah'ım ya, hepsi deli bunların.
Allah'ım kurt var. Allah'ım bir sürü kurt var.
Ah!
Bittik. Bir sürü kurt var ve gittikçe yaklaşıyor çocuklar.
Aa! Aa! Ay! Aa, biz geri zekalıyız. Allah bizim belamızı versin ya Aslı. Aa!
Ne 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 ne?
Sucuk kızartılır mı? Et kokusuna geliyorlar ya.
Ne?
Aa, ne yaptın?
Ateşi söndürdüm ki et kokusuna gelmesinler diye.
Anladım. Peki e, sucukları neden ateşin üstünden almadın? Hem böylelikle koku dışarı gitmez, hem de ısı ve ışık kaynağımızdan olmazdık senin gerizekalı! Ateşi söndürdü ya!
Bana geri zekalı deme. Ateşi tekrar yakarız, ne var?
Ya neyle yakıyorsun ya? Allah aşkına neyle yakıyorsun? Üç tane dandik kibrit var, o da nereye olduğu belli değil. Karanlıkta mahvolduk biz ya. Sen bizi öldüreceksin mi? Şşş, şşş, dur. Geliyorlar, yaklaşıyorlar. Aslı bunlar geliyorlar. Dur. Çekil kapının önüne çekil. Gel, gel buraya. Dur. Ateşimiz de yok ki korkutalım. Çekil. Bırakın gelsinler. Tamam tamam sakin olun. İnsan sesi miydi bu?
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah! Arkadaşlar niye karanlıktasınız Allah aşkına? Kulübeyi göremedim, inanmıyorum ya. Duvara çarptım da buldum sonunda.
Cem iyi misin?
İyiyim de ateş niye yanmıyor?
Yaprak geri zekalısı söndürdü.
Ya sucuk kokusuna kurtlar gelir diye.
Kurt mu?
Tamam kurt.
Hadi be. Tamam o zaman, tamam. Hemen pencereleri örtün. Pencereleri örtün. Kapının arkasına bir şey koyun. Bir dakika, onu oradan alın. Bir dakika. Tamam. Kapının arkasına da bunu koy. Bunu. Ya olur mu Aslı Allah aşkına ya? Daha sivri bir şeye ihtiyacımız var. Bu olmaz. Bu ne ya? Tamam işte. Tamam işte. Bu olur. Bunu... Buna, bu ne ya? Arkadaşlar ne buldum ya? Tamam işte.
Aa.
Bununla kurtlardan kendimizi koruyabiliriz.
Ver bakayım onu sen bana bir abi. Yok, ee, bu bayıltıcı tüfek ya. Hayvan dostu diyeyim ben size bu yani. Bununla kurdu böyle kalçasından diye vuruyorsun. Hayvan bayılıyor. Ayılana kadar sen kaçtın kaçtın. Gerçi burada nereye kaçacağız ama.
Peki, peki bu olmuş mu? Yani böyle koku hiç dışarı sızmaz.
Tamam o zaman ateş yakalım. Ateş yakalım ama kibritleri nereden bulacağız diye.
Ya arkadaşlar siz sucuk mu var dediniz? Yani sucuk varsa ben çok acıktım ya. Aslı. Aslı. Ben sucuk yiyebilir miyim?
Bana niye soruyorsun ya?
Hayır yani sana kokmayayım diye. Sen de yediysen eğer o yüzden.
Cem, böyle bir gecede aramızda ne olacağını zannediyorsun?
Hı. Bak yine sen beni azarlıyorsun yalnız, farkındasın değil mi?
Aa.
Nerede lan bu kulübe? Işık da yok. Dondum lan.
Nerede bu ya?
Bu kadar uzun süre çalışıp toplamak süremez arkadaşlar. Kesin kayboldu.
Ya montu da yoktu üzerinde. Donmuştur. Ne olur gidip arayalım.
Ya belki biz de kayboluruz ya. Ne diyorsun? Durduk yere.
Arkadaşlar bir masal vardı, hatırlıyor musunuz?
Ay Cem, olmadık zamanlarda romantik durumlara girmen beni kasıyor artık ha.
Ne romantikliği ya? Ne diyorsun sen ya? Ha? Gelmesene üstüme artık. Hani iki tane çocuklu masal vardı, onu diyorum. Hani çocuklar geri dönüş yolunu bulmak için ekmek atıyorlar diyorlar.
Ee?
Yanımızda bolca sucuk var. Koyu renk karda belli olur. Sucukları dilim dilim kesip karın üzerine atarsak onları takip edip dönüş yolunu bulabiliriz. Nasıl?
Ya saçma sapan mesnetsiz bir fikir ama mantıklı baktığında da.
Tamam. Hadi o zaman gidelim.
Tamam, tüfeği ben alıyorum o zaman.
Bıçağı da ben aldım.
Yürüyün. Hadi yürü. Sen arkadan gelip sucukları keseceksin, tamam mı? Hadi.
Anam yalnız bakın bir şey söyleyeyim. Şimdiden anlaşalım. Eğer, yani ben bunu nereden biliyorum? Köyden biliyorum, tamam mı? Ola ki yolda, tamam mı? Ayıya rastlarsak arkadaşlar, köyden bildiğim şeyler var. Sonuçta köy çocuğuyum ben. Şimdi bakın. Bir, ayıyı gördüğünüz zaman sakın bağırmayın. Bak sakın. Artı böyle büyük hareketler, panik manik bir şey yapmayın. Bu hayvanı çıldırtır. İkincisi ve en önemlisi, sakın böyle ayıyla göz göze falan gelmeyin. Göz göze geldin mi? Hemen kafanı aşağı indir. Aşağı indir. Diz üstü çöküyorsunuz. Böyle geri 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 kaçıyorsunuz. Bakın çocuklar, bunu kafanıza yaz ama kurtarayım. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Yalnız Cem bak sana söylüyorum. Kahraman avcı tribine falan gireyim deme, tamam mı? Bu uyuşturucu anca böyle birkaç dakika kafasını güzel yapar yani. Bizi yerken sadece kafası güzel olur yani.
E biz bunu zaten kurt kurt için almadık mı biz bunu ya?
Ya tamam kurt için aldık da ne olur ne olmaz ya. Kurt çıkar ayı çıkar belli mi olur bu? Yalnız e, sucukları ben kesiyorum tamam mı arkadaşlar? Çünkü yani siz zengin çocuğu olduğunuz için böyle büyük büyük kesersiniz. Ben ince ince keseceğim ekonomik olması açısından. Tamam mı?
Tamam tamam hadi yürüyün arkadaşlar.
Bu.
Aslı ayrılma.
Fazla ayrılmayın birbirinizden.
Allah'ım dondum Allah'ım. Ulan bu ne? Her yer sucuk. Allah'ım dondum ya. Nerede bu kulübe ya? Kayboldum galiba ya. Aman! Allah! Aa, kulübe. Kulübeyi buldum. Vay lan, demek ki bizimkiler her yere sucuk serpiştirdi ben yolu bulayım diye. Benim için yaptılar bu olayı. <laughs> Ne güzel ya. Dondum ya Rabbi. Allah! Dondum Allah'ım dondum. Nerede lan bunlar? Ulan kesin bu uzun gerizekalısı kaybolmuştur ha. Aslı dırdır ettiyse de onu aramaya gitmişlerdir. Ne kadar soğuk lan. Ulan ciğerlerim, böbreğim sırtıma yapıştı be. Yok. Aa, bu ne lan? Ayı kardeş postunu unutmuş. <laughs> Vay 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 vay. Ulan tam benim bedenime göreymiş lan bu. Ulan Volkan Sütçüoğlu. Bu hayatta ayı postu giyeceğin gün de varmış be. Oh. Ulan ben ne diyorum, bu ayılar niye üşümüyor ya?
Volkan!
Volkan!
Aslı ya. Volkan'ı ayılar yemiş olmasın?
Öyle bir ayı yok biliyorsun değil mi bu ormanda? Yani yese yese de kısmi olarak bir bölgesini yer sadece.
Ya da e, volkan ayı yemiş olabilir. <laughs>
Tam espri yapacak zaman yani şimdi değil mi Cem?
Değil mi? Buraya geldiğimizden beri farkında mısın bilmiyorum. Sürekli böyle bana bir fırça atma azmi içindesin sen, ha? Nasıl oluyor bu? Romantik olmanın sırası mı? Ha? Espri yapmanın sırası mı? Ne halt edeyim ben be? Öp be! Dur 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 dur!
Ha şimdi sıkıya gelince dır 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 öyle mi? Nişantaşı'nda canım cicim burada dır dır dır. Aman be.
Asıl!
Ay. Üf.
Arkadaşlar bir dakika. Bence şöyle dümdüz gidelim. Burada böyle durup birbirimizi yemekten iyidir. Hadi.
En azından ısınırız. İyi. Volkan!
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 Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.